Ben 20 tane vereyim, kendi dükkanda kalsa ye. Ama sana yemesin.
Çiftte de 15 numara verebiliyorum. Tekte 25 numara. Tekte de çiftte de 15.
Vatandaşlarımızın bilet tedariğini birkaç gün evvelden, önceden tedarik etmeleri daha faydalı olacak kanaatindeyiz. Ek sefer planlamamızı tamamladık, çalışmalarımızı bitirdik. Kaliteli kaptan ve ekibi, kabin ekiplerimizle hizmet vermeye devam ediyoruz. Cuma günü itibariyle yoğunluk başladı. Daha fazla, daha ağırlıklı yoğunluk bayram süresiyle beraber, bayramın tatilinin uzamasıyla beraber, 9 gün olmasıyla beraber yoğunluk genelde Ege, Akdeniz yörelerine ağırlıklıdır. Tüm vatandaşlarımıza kazasız belasız yolculuklar dileriz. Genel olarak memleketlere giden de var, tatil yörelerine giden de var. Bayram tatili dolayısıyla genelde tatil yörelerini tercih ediyorlar.
Benim.
Bayram tatiline giriyoruz. Yoğunluklar var mı seferlerde?
Yoğunluklar başladı. Evet kardeşim, yoğunluklar başladı. Çok güzel gidiyor şu anda. Bakalım ileride ne olur bilemem.
Memleketime dönüyorum, yani oturduğum yere. Şu anlık çok kalabalık ve kötü bence. Daha da yoğunlaşıyor ve bu hiç hoşuma gitmiyor benim. Çünkü yolculuğumuz konforsuz oluyor yani. Çoluk çocuk olunca da bir de.
Hem memleket hem tatil amaçlı gidiyoruz. Yoğunluk bayağı bir var. Ben de uzun zamandır memlekete gitmemiştim. Bayağı bir beklentiden çok var yani.
Giresun'a gidiyorum.
Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Memleket neresi?
Erzurum.
Memlekete mi gidiyorsunuz yoksa tatile mi?
Memlekete gidiyorum.